Selam Fenerbahçe ailesi. Bu videoda sizlere müjdeler var, şoklar var ve tabii ki çok önemli gelişmeler var. Eğer Fenerbahçe'nin son dakika transfer haberlerini kaçırmak istemiyorsanız hemen şu abone butonuna basın ve zili açın. Çünkü bu video bittikten sonra kesinlikle pişman olacaksınız. Ben tüm yayınlarımızda, tüm haberlerimizde sizlere en doğru bilgileri vermeye çalışıyorum ve bugün de öyle olacak. Transfer beklentisi var tabii ki taraftarın. Hepimiz biliyoruz ki Fenerbahçe'de yeni bir sayfa açılması isteniyor ve bunun için farklı oyuncuları konuşmamız gerekiyor. Şu an için elimdeki bilgilere göre en güçlü iki aday Milan Skriniar ve Marco Asensio. Tüm yayınlarımızda, haberlerimizde bu iki isme öncelik veriyoruz şu an Fenerbahçe'de. Çünkü bu isimlerin dünya basınında ve yerel basında çıkmış olması boşuna değil. Asensio ve Skriniar'la Fenerbahçe görüşmelerde sona geldi arkadaşlar. Bizim de edindiğimiz istihbaratlar Jose Mourinho'nun savunma için olmazsa olmazının Milan Skriniar olduğunu gösteriyor. Bu transferin bir an önce bitirilmesini ve bu oyuncunun kampa dahil edilmesini istiyor teknik direktörümüz. Tıpkı Asensio gibi. Önümüzdeki günlerde Szymański'nin bir ayrılığı olabilir bu nedenle. Marco Asensio'nun takıma dahil olması Jose Mourinho'nun isteği bu şekilde. Arkadaşlar, Archie Brown ismi hiç konuşulmamıştı daha önce. Biz muhabirler olarak, istihbarata takibinde olan gazeteciler olarak önceliğimizi farklı isimlere vermiştik. Ama Archie Brown bence çok başarılı bir operasyondu Fenerbahçe'nin. Hiçbir şekilde ismi geçmemişti Gent kulübüyle ama Jose Mourinho'nun şu isteğini biliyorduk. Hem sol çizgiye hem sağ çizgiye bir ekleme yapılması gerekiyordu. Yönetimden bu şekilde bir talep geldi ve Archie Brown transferinde gördüğümüz gibi bu genç oyuncu bir doksan boyunda, fiziksel kapasitesi çok yüksek bir isim. Şu an için sağ kanat için gündeme gelecek isimlerde fiziksel özellik açısından Archie Brown'a benzeyecek oyuncular aranıyor. Bunu da izleyicilerimizle paylaşalım. Önümüzdeki günlerde isimler netleştikçe biz yine haberleştireceğiz ama sağ kanat için de böyle bir istek var Mourinho'nun. Orta saha içinde mücadeleci futbolcuları takip ediyor Mourinho ve yönetime de bu profilde oyunculara gidelim şeklinde bir mesaj verdi. Son dönemde Yves Bissouma ismi gündeme geldi. Benim de İngiltere'de konuştuğum kişiler Bissouma'nın Fenerbahçe'nin gündeminde olduğuna dair bilgiler veriyor. Hem de Fenerbahçe'den konuştuğumuz kişiler de bunu doğruluyor. Henüz resmi olarak bir teklif yok tabii ki. Tottenham'ın yirmi milyon poundluk bir isteği var Bissouma için. Fenerbahçe yönetimi biraz daha fiyat kırılmasını bekliyor açıkçası. Tottenham'ın biraz daha bu transferde yardımcı olmasını bekliyor kulübümüz. Ama Bissouma ismi olmazsa profil aynı kalacak. Yani bunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe yine o profilde isimlere gidecek transfer döneminde orta saha için.
Hücum hattında Cander'ın konusuna da değinelim. Kampa katılmadığı ilk etapta listede vardı Cander'ın ama önümüzdeki günlerde kampa katılacak. Bizdeki bilgi en azından bu şekilde. Çünkü imza sonrası Kolombiya'ya döndü genç forvet. Bir hafta İstanbul'da kalmıştı Cander'ın. Orada acaba transfer olmayacak mı iddiaları da ortaya atılmıştı ama imzalar atıldı, her şey tamam. Tekrardan Kolombiya'ya döndü ve Portekiz'deki kampa katılmasını bekliyoruz. Talisca'nın da sakatlığının üç dört hafta süreceğini öğrendik ve Portekiz kampında olmayacak. Tedavisine İstanbul'da devam edecek. Bu durumda hücum hattında alternatifler daha da önemli hale geliyor. Şimdi büyük bomba geliyor arkadaşlar. Alexis Sanchez Fenerbahçe'nin gündemine girdi. otuz altı yaşındaki Şilili yıldız İtalya Serie A ekibi Udinese'den ayrılma kararı almış durumda ve Sarı Kanarya bu fırsatı değerlendirmek için yoğun çaba sarf ediyor. Fenerbahçe oyuncunun bonservisini bedelsiz alma imkanı bulurken Sanchez'e yıllık dört milyon euro maaş ve bir yıllık sözleşme teklif etti. Sözleşmedeki bir yıllık uzatma opsiyonunun devreye girmesi için oyuncunun ya on gol atması ya da yirmi resmi maçta forma giymesi gerekiyor. Sanchez'in Udinese teknik direktörüyle yaşadığı anlaşmazlık sonrası Fenerbahçe'ye transfer olmaya sıcak baktığı ve teknik direktör Jose Mourinho'yla birebir görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Transferin kısa sürede tamamlanması ve oyuncunun Fenerbahçe'nin Portekiz'deki sezon öncesi kampına katılması bekleniyor. Alexis Sanchez kariyeri boyunca Avrupa'nın en büyük kulüplerinde forma giymiş bir isim. bir metre altmış dokuz santimetrelik boyu, patlayıcı hızı, dribling yeteneği ve bitiriciliğiyle Şilili Yıldız kariyerinde toplam yedi yüz otuz beş maça çıkarak iki yüz sekiz gol ve yüz kırk sekiz asist üretti. Şili'de Cobreloa'da başlayan profesyonel kariyeri iki bin altı yılında Udinese'ye transferiyle Avrupa'ya taşındı. Ardından Barcelona'da seksen sekiz maçta otuz dokuz gol, Arsenal'da yüz altmış altı maçta seksen gol, Manchester United'da kırk beş maçta beş gol ve Inter'de yüz dokuz maçta yirmi gol kaydederek etkileyici bir özgeçmiş oluşturdu. iki bin yirmi dört yazında Inter'den ayrılarak Udinese'ye dönen Sanchez, geçtiğimiz sezon on dört maçta forma giydi. Fenerbahçe'nin Sanchez'e olan ilgisi, Jose Mourinho'nun transferdeki belirleyici rolüyle güçleniyor. Mourinho iki bin on sekiz yılında Manchester United'da Sanchez'le çalışmış ve oyuncunun otuz maçta üç gol dokuz asist katkı sağladığı bir dönem geçirmişti. Portekiz'de teknik direktörün Sanchez'in tecrübesini ve yönlülüğünü planladığı belirtiliyor. Fenerbahçe, Candar'ın ve Archie Brown gibi transferlerle zaten kadrosunu güçlendirmişken Sanchez'in eklenmesiyle Şampiyonlar Ligi'nde fark yaratabilecek bir kadro derinliği hedefliyor. Kulübün Sanchez'e özel jet imkanı sunarak İstanbul'a geçişini kolaylaştırmayı önerdiği de gelen bilgiler arasında. Kaleci konusuna gelecek olursak çok önemli kararlar alındı. Jose Mourinho yönetimindeki Sarı Kanarya kaleci rotasyonu ve diğer pozisyonlarda önemli kararlar aldı. Portekiz'de teknik direktör kaleci tercihinde T F F'nin yabancı oyuncu kuralını dikkate alarak stratejik bir planlama yaptı. Buna göre yeni bir kaleci transferi yapılmazsa İrfan Can Eğribayat birinci kaleci olarak sezona başlayacak. yirmi dört yaşındaki Türk kaleci geçtiğimiz sezon otuz maçta forma giyerek on dört maçta kalesini gole kapattı ve bir asist yaptı. Dominik Livakovic ve Tarık Çetin ise forma rekabetinde yer alacak. Mourinho'nun kaleyi bu Türk kalecinin korumasını tercih ettiği belirtiliyor. İrfan Can'ın bir metre seksen beş santimetrelik boyu ve refleksleriyle Şampiyonlar Ligi'nde güven verdiği düşünülüyor.
Dominik Likovac'ın durumu ise ayrılık sinyalleri veriyor. iki bin yirmi üç yazında Dinamo Zagreb'ten dokuz milyon euroya transfer edilen otuz yaşındaki Hırvat kaleci, geçtiğimiz sezon kırk maçta kalesinde kırk iki gol gördü ve on maçta temiz sayfa tuttu. Ancak Mourinho'nun yeni sezonda İrfan Can Eğribayat'ı birinci kaleci olarak düşünmesi, Likovac'ın geleceğini belirsiz kıldı. Fenerbahçe Hırvat file bekçisi için on iki milyon euro civarında bir teklif gelmesi halinde ayrılığı onaylamaya hazır. İspanya'dan Real Betis ve İtalya'dan Fiorentina Likovac'la ilgilendiği ancak henüz resmi bir teklif sunulmadığı öğrenildi. Kadro temizliğine gelecek olursak Emre Mor'la kesin olarak yolları ayrılıyor. yirmi yedi yaşındaki hücum oyuncusu iki bin on yedide Borussia Dortmund'dan dört milyon euroya transfer edilmiş ancak Sarı Kanarya'da beklenen patlamayı yapamamıştı. Geçtiğimiz sezon on dört maçta bir gol bir asist üreten Emre, Mourinho'nun Portekiz kampı kadrosuna alınmadı. Süper Lig'in yeni ekiplerinden Kocaelispor Emre Mor'u transfer listesine ekledi ve Fenerbahçe'ye kısa sürede resmi teklif sunmaya hazırlanıyor. Sarı Kanarya'nın oyuncunun bir milyon euroluk maaş yükünden kurtulmak ve iki milyon euro civarında bir bonservis geliri elde etmek için bu teklifi kabul etmesi bekleniyor. Lincoln'ın Henrique'de vedalaşacak isimlerden. iki bin yirmi ikide Cruzeiro'dan dört milyon euroya transfer edilen yirmi altı yaşındaki Brezilyalı orta saha, Jorge Jesus döneminde otuz beş maçta üç gol ve dört asistlik performansla dikkat çekmişti. Ancak sonraki sezonda forma şansı bulamayınca kiralık olarak ayrılmıştı. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında İngiltere Championship ekibi Hull City'e kiralanan Lincoln, yirmi dokuz maçta iki gol ve üç asist üretti. Fenerbahçe ile iki bin yirmi altı yazına kadar sözleşmesi bulunan oyuncu, Süper Lig'den gelen teklifleri reddederek ülkesine dönmek kararı aldı. Brezilya'dan Vasco da Gama ve Botafogo Lincoln için üç milyon euro civarında teklif hazırlarken Fenerbahçe'nin bir sonraki satıştan pay maddesiyle bu transferi onaylaması bekleniyor. Arkadaşlar, bu transferlerle Fenerbahçe hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde çok güçlü bir kadro oluşturuyor. Mourinho'nun istekleri tek tek karşılanıyor ve bu sezon gerçekten büyük başarılar bekliyoruz. Unutmayın, Fenerbahçe'nin son dakika haberlerini kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda hangi transferi en çok beklediğinizi yazmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin bu muhteşem sezonuna hep birlikte şahit olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın Fenerbahçe ailesi.